Misiniz?
İyiyiz, teşekkürler.
Ha, şimdi <laughs> çok güldük, kızgındı. Yani kızgın bir şey söyleyecektim.
Kızgındınız.
Kızgın değildim de kızgın bir şey söyleyecektim. Şimdi ya geçmedim, söyleyeceğim ama bomba efsane olmuş yani.
Vazgeçtin. E tamam, ne güzel.
Şimdi e, annem geldiği zaman hani evlilikle ilgili hayalin, e, evlenmeyi düşünüyor musun ya da hani hiç kafanda e, ne zaman evleneceğine dair bir hayaliniz.
Acaba şu zaman evleniriz filan.
Yani oradaki kelimenizi üç kere falan izledim. Hayaliniz. Yani yarın masaya oturacak demiyorsunuz. Beyefendi, Mesut'cum neyse, böyle dediği için yani yo hiç düşünmedim, öyle bir şey yok. Sosyal medya sağ olsun, yine sosyal medyaya söylüyoruz. Yerden yere sen adamı zorla mı evlendireceksin, zorla yüzüğü taktırdın da nikah masasına da zorla mı oturtacaksın da seni istemiyor da. Anneme, bana, Mesut kendisi, bak kendisi de okudu, ben artık okumuyorum.
O zaman canlı yayında bu soruları sor ona. Se, seni, seninle zorla mı evleneceğim?
Seni, benim, ben seni zorla mı evlendiriyorum kendimle?
Esra, yani tabii ki öyle bir şey yok. Ee, zaten şunu söyleyeyim. Cuma günü e, inşallah sözümüz olacak. Daha sonrası...
Cuma günü sözünüz mü var?
Evet, sözümüz var Esra.
Avrat diye söyledi ya adama bak.
<laughs> Tabii e,
Yani gördüğünüz üzere kimseyi zorla bir şey yaptırmıyorum. Hani yüzüğü de alıp cebine koyup al da tak diyecek halim de olmadığına göre bayanlar var.
şimdi siz o soruyu sorunca Esra, biz hani e, birlikte karar veriyoruz tabii her şeye. E, bunu konuşmamıştık. O, onu dile getirmek istedim. Yani hani bu
Ama öyle
Ama benim o soruyu
istemiyorum
söylemedi.
sormamdaki amaç şuydu. Hani insanın kafasında e, tabii ki bir ilişki var. Allah nasip eder, ne zaman nikah masasına oturacağınızı bilemeyiz ama... Yani ne bileyim, Bahar'la bir yaz düğünü hayal ediyorum diye bir cevap da verebilirdin.
diye
Sen sanki hani şu tarihte nikah masasına oturun dedik de sen kaçıyor gibi oldu.
E, öyle imajı olmuş.
ben direkt ona odaklandım ya Esra Hanım. Biraz o yüzden öyle dedim yani.
Cuma günü, bu cuma mı?
Cuma günü, Cuma günü evet Esra Hanım.
Sözünüz var.
Hafta sonunda e, inşallah ailemize, aileme gideceğiz daha doğrusu. Elini öpecek. E, ailemle tanışacak. Daha sonrasında da daha sonrasında bakacağız. E, onların da onayını aldıktan sonra.
Evet, onun ailesinin de tabii ki çok önemli. Yani e, sevecekler mi, sevmeyecekler mi ya da nasıl karşılayacaklar, onaylıyorlar mı, yanımızdalar mı? Bunu bilelim. Ondan sonra daha yolumuza devam ederiz. En önemli şey aileleri, yani aileyle tanışmak ve ailelerin tanışması zaten.
Mesut'la hayat nasıl gidiyor?
<laughs> Bence ona soralım. <laughs> Benimle yaşaması zor, onunla yaşaması kolay olan kişi o.
Şimdi zor olan zor olan kişi olduğu için Esra Hanım e, sürekli idare eden, e, alttan alan, sakinleştiren kişi ben oluyorum.
Evet, Bahar'la hayat.
Tabii e, sosyal medyada da, e, sosyal medyada da hani benim bu tavrım biraz böyle hani pısırık, işte
Eleştirilmiş.
Pısırık.
söz geçiremiyor gibi algılanıyor. Aslında şunu söylemek istiyorum, yani bu e, İlişkiyi nasıl diyeyim Esra Hanım? Yani ilişkiyi devam ettirmek için bir şekilde birinin bazı şeyleri alttan alması gerekiyor. Evet, sert bir karakter, e, hızlı çıkışları oluyor. Ama o da yavaş yavaş e, farkına varıyor ve değişiyor Esra Hanım.
Bir şey soracağım.
O da bu arada istediğini yaptırıyor, sadece tatlı tatlı.
Bir gün, bir gün ama Mesut bir gün yorulursun.
Ama değişiyor Esra Hanım. Yani o değişimi gösteriyor kendisi.
Nasıl değişiyor?
Hani bazı uyarılarda bulan, bulunuyorum tabii ki.
Esra Hanım onu, onu aslında sonrasında ben cevap vermişim. Ben biraz sert konuşuyorum. O gene istediğini yaptırıyor. Ama tatlı tatlı konuşarak yaptırıyor.
Sonuç değişmiyor yani.
Yani evet, ikimiz de bir, bir değişiklik sergiliyoruz. Ben biraz sert söylüyorum, o yumuşak söylüyor.
Hoşuna gidiyor mu o tavrı? Hani ılımlı, uyumlu, sakin.
Ama Esra Hanım, yani ben öyle olmasam bu ilişki zaten yürümez yani.
Yürümez. Mümkün değil.
Yürümez yani. Bir şekilde benim e, alttan almam gerekiyor tabii ki.
Ama burada da gene şunu kaçırıyoruz. Ben de onun istediği şeyleri yapmak için çaba gösteriyorum ve yapıyorum da.
Çabalıyor, evet.
Yani yüzde yüzünü yapmasam da
Yapıyor mu? Mesut'a soracağım.
Yapıyor Esra Hanım.
yapıyorum.
Yani Bahar'ı tanıdığım ilk günden bugüne çok ciddi bir değişim gösterdi diyebilir misin?
Onunla gibi çok büyük değişim göstermesini zaten beklemem. Çünkü e,
Ama senin gözünde asla yapmaz dediğin
Şeyleri ben yapıyorum. O ne kadar anlıyor bunu, algılayabiliyor bilmiyorum.
yapıyor Esra Hanım.
yapıyor.
Yapıyor, evet.
Yani kim yapmayacağım dediğim şeyleri yapıyorum gerçekten.
Yani zaten e, zaman zamanla olacak şeyler.
Mesela ne?
Söylesem <laughs> söylemesem.
Söyle bakayım ya.
Ya erken kalkıyorum.
Onu biliyoruz.
Kahvaltılık aldım eve falan yani. Dolabımda ilk defa yiyecek var.
Hatta annesi de şaşırmış Esra Hanım. İlk
Evet.
Şaka yapıyorsun.
kez.
Ya annem dedi ben senin buzdolabını hayatım boyunca böyle görmedim Bahar dedi. İnanamıyorum bu çocuğun senin üzerindeki etkisine. Ya bir de çok düzenli mesela. Onun tertipi falan da onu gördü. Yani dedi inanamıyorum böyle bir insan bulduğuna falan diyor. <laughs>
Bazen kaybetmekten korkuyor musun?
Bazen korkuyorum ama ben hiç sanki böyle öyle bir şey, öyle bir his veriyor ki sanki hiç kaybetmeyecekmişim gibi.
İnşallah.
Yani.
Yolunuz açık olsun. Cuma günü Bahar ve Mesut'un sözü var.
Teşekkür ederim.
Sözde görüşmek üzere. Bay bay.